Evet. Hoş geldiniz. Ee, Avo'da da bir bakalım. Bir Twitch'ten gidelim. Bir buradan gidelim. Twitch fazla kalabalık değil yalnız. Onu <laughs> söyleyeyim. Evet. on beş Ekim'de bakmışız Avo'da. Avo'da on beş Ekim'de bakmışız. Bir değişiklik varsa bakalım. Borsacı Selim Avot yazın. Ee, YouTube'dan yine aratın, izleyin videoyu. Eğer bir değişiklik varsa sorun bakalım arkadaşlar. Avot için haber bekliyorum. Diğer hisse için de bir değişiklik varsa. Bir değişiklik varsa. Evet. Sıraya göre bakmıyorsunuz demiş. Sıraya göre bakmıyoruz çünkü bakılmış hisseler var. Sırayı zaten takip etmem mümkün değil benim. Çoğuna baktık zaten arkadaşlar. Çoğuna baktık zaten. Videonun altına yazarsanız daha sağlıklı olur. Şimdi Etyat soran vardı. O var mıydı? Videonun altında vardı Etyat. Evet, varsa ona bakalım. Edip demiş. Edip'e Edip, Edip baktık mı biz? Edip. Edip'e yirmi sekiz Eylül'de bakmışız. Buna bakabiliriz. Edip'e bakabiliriz. Twitch'teki arkadaşlarım hoş geldiniz. Tamam, bakacağız. Acele etmeyin. Ee, şimdi teşekkür ederim Serhat. Hoş geldin. Ee, şimdi önce S P K'nın bildirimini okuyalım. Daha sonra arkadaşlar ee, bakacağımız hisse belli. Edip ee, üzerinden yirmi gün geçmiş. Ona bakacağız. Ee, şimdi peki şöyle yapıyoruz. Evet, S P K'nın bildirimini okuyoruz. Edip'e geçiyoruz arkadaşlar. Okuduğunuzu varsayarak Edip'e geçiyorum. Evet, artık S P K bildirimini her hissenin başında e, aktarıyorum arkadaşlar. Evet. Çünkü nokta atışı hareketler yapıyoruz. Algıya sebebiyet vermeyelim diye kendi bildiğinizi yapın arkadaşlar. Çok fazla kalabalık oldu. O yüzden biraz çekiniyorum açıkçası. O yüzden S P K bildirimini okuyun siz. Ona göre hareket edin. Şimdi Edip'te ne görünüyor arkadaşlar? Edip şu anda böyle bir trende, trendine girmiş. Yükselişini devam ettiriyor gibi görünüyor ama Edip'e biz ne demişiz? Hemen onu bir hatırlayalım kısaca. Hemen ne demişiz hatırlayalım. En sonda bin iki yüz ikide bakmışız. Edip'e demişiz ki arkadaşlar bakın üç lira iki yetmiş beş iki elli önleminizi alıp üç kırk beşe gitmek istiyor demişiz. Şu anda kaç? üç kırk üç. Yine nokta atışı bir analiz. Evet, üç kırk beş. üç kırk beşi görmüş, düzeltme yapıyor arkadaşlar. Evet. Nokta atışı mı? Nokta atışı. Dediğimiz yere gitmiş mi? Gitmiş arkadaşlar. Yaklaşık yirmi gün önce söylemişiz buraya gideceğinden bahsetmişiz. Değil mi? Öyle oluyor yirmi gün civarı. Şimdi bundan sonra ne bekliyor bizi? Edip'te ne bekliyor arkadaşlar? Şimdi burada bir hedefi varmış. Burada bir direnci varmış. Burayı görmüş arkadaşlar bu. Görmüş. Dirence takılmış. Ee, ne yapabilir? Düzeltme yapabilir. Endekse de bağlı biraz. Endeks, endeksteki geri çekilme ya da yükseliş bu düzeltmeyi etkileyebilir, değiştirebilir bir miktar. E, hissede bir miktar e, şey yapabilir. Yani yükselecekse, endeks geri çekiliyorsa baskı yapabilir. Ya da düşecekse ise endeksin yükselmesi onun düşüşünü hafifletebilir gibi durumlar olabilir. Şimdi e, Edip'e bir endekse bir bakalım. Endekse göre durumu ne? Mevcut endekse göre bakalım şimdi. Evet, bakma zamanı gelmiş. Bakım zamanı <laughs> gelmiş artık.
Şimdi bakım zamanı arkadaşlar. Evet, e, şimdi Edip'te ne görünüyor? Edip, evet arkadaşlar aynen yükselişin devamı görünse de burada düzeltme yapabileceği seviyeleri var olduğunu görüntülüyorum ben. Yani düzeltmenin önlemini alıp daha sonra tekrar e, yukarıda yükseliş yapabileceği seviyeleri beklenebilir gibi. Şimdi arkadaşlar Edip'in düzeltmesi, düzeltme boyutu ne olabilir? Onu tespit edelim. Yani endeks çok mükemmel olursa belki durum biraz farklı olabilir. Ama şu anda e, benim görüntülediğim şu. Bir saniye. Şurada bakın bir güçlü bir trendi var. Şöyle giden bir trendi. Kısa da böyle bir trendi var. Evet, şurada düzeltme yapabileceği kötü bir seviyesi var. Ee, evet, o şekilde görünüyor. Bunun dışında ne görünüyor? Bunun dışında şöyle bir trendi var. Şöyle. Bu trendine göre de hala yükseliş yapabileceği seviyesi de var. Aşağıda geri çekilmenin önlemini alıp evet, yukarıda yükselişi beklenebilir gibi görünüyor. İleride yükseliş, daha fazla yükseliş yapabilir mi? Kapasitesi var mı? Ona bakalım. Evet, Edip'in ileride güzel yükseliş yapabileceği kapasitesi de var arkadaşlar. Ee, şimdi burada trendine girmiş mi? Ona bir bakalım. Evet, trendine de girmiş. İşte o dediğim yerlere önlem almak lazım. Burada destek seviyesi var. Şurada dirençleri var. Buralarda işte dirençlere takılabileceği noktalara gelmiş arkadaşlar. Yani burada direnci var. Bakın buraya takılmış. Hala da yükseliş yapabileceği yeri var. Şimdi bunu ters çevireceğiz. Daha güzel çizeceğiz. Fazladan yükselmiş, hatta geri çekilmiş fark ettiyseniz. Bakın şurada fazladan yükselmiş, geri vermiş olduğu gibi, çünkü burada direnci vardı. O yüzden üç kırk beş demiştik. Aşağıda düzeltme yapabileceği ufak tefek seviyeleri var. Buranın önlemleri alınırsa ufak tefek dediğimde yüzde on beşe kadar var yani. yüzde on beşin önlemi alınıp o şekilde yükselişi devam edebilir. İleride güzel yükselişi var Edip'in ama burada düzeltmelerin önleminin alınması gerekiyor arkadaşlar. Tabii bu düzeltme esnasında endeksin de bir tarafta kontrol edilmesi gerekiyor. Ben şu anda Edip, Edip'i arkadaşlar şuradaki bandın içinde görüntülüyorum. Şuradaki bandın içinde. Yani burada endeks buralarda oyalandığı sürece, ciddi bir problem olmadığı sürece Edip de bu bantta hareket edecektir. Ama üç kırk beşleri kırıp üstünde kapanış yapmadığı sürece yeni bir trendten bahsedemeyiz. Ama gitmek istiyor hisse. Yukarıya gitmek istiyor. Fakat şu anda dediğim gibi performansı ne görünüyor? Performansı arkadaşlar hemen şöyle bir bakalım. Performansı zayıf gibi arkadaşlar. Yani öyle müthiş bir performans yok. Bence buraya kadar önlem alınması iyi olur. Önlem yani gelir ya da gelmez. Ama gelme ihtimali var yani. Yani buralarda da desteği var. Şimdi endeks çok iyi olursa buradan dönebilir mi? Dönebilir. Ama iki tane desteği var. Ben ikisini de vereyim de yanınızda bulunsun. yüzde dört var. yüzde on altı hatta mümkünse yüzde on sekize kadar önlem alınsa fena olmaz. İleride de yükselişi de var gibi gibi. Evet, devam ediyor.
Hala hedefine gitmemiş. Son hedefine, son trendine, bandına girmemiş. Zaten bu herhalde son bandına giderse endeks de oradan artık sağlam bir şey, e, düzeltme yapar hisselerle birlikte komple olduğu gibi düzeltme yapar gibi. Şimdi e, yüzde dört ve yüzde on altı, on sekiz bandına kadar da olabilir diyor. on altı dedik ama biz evet o civarlar ya. Şimdi bir yazalım aşağıda, yukarıyı yazarız. Dediğimiz gibi olmuş mu? Olmuş. İnşallah bundan sonra da dediğimiz gibi olacaktır arkadaşlar. Şimdi e, yüzde dörtte bir desteği var. yüzde dört düzeltme yaparsa. Burası güzel mi? Güzel. Mevcut endekse göre yüzde dört ama e, olur ya. En, e, evet burası kaçmış ya? Burası üç otuz. Oldu ya, endeksle ilgili bir problem oldu ya da hisseye bir haber geldi. Hani düzeltme yaparsa e, iki doksanlara kadar var gibi görünüyor. Evet, o ikisinin önleminin alınması lazım. Şimdi ne dedik? üç otuz ve iki doksan. üç otuz önemli. iki doksanda olursa fena olmaz. Evet, yani oraya da önlem alınırsa fena olmaz gibi. Şimdi E D İ B'i yazalım arkadaşlar. Ee, üç otuzdan destek almak isteyebilir. iki doksana kadar da bir teminat ayırırsak fena olmaz. Ama E D İ B'in ne dedik arkadaşlar? İleride hala yükseliş potansiyeli var. Şimdi e, burada ne görünüyor arkadaşlar? Trendine aşağıda yüzde on altı, muhtemelen yukarıda da bir o kadardır. Yani bir o kadar var burada. Evet. Bir o kadar var. Fazlası da var. Ama şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim. Şimdi bakın buradaki ana trende göre ana trende göre e, ne dedik az önce? kırk beşlerin üstünde kalması lazım. Yani şimdi burada kısa trende göre daha yüksek görünüyor ama burada bakın burada dirençleri var. Şurada. Şurayı kırması lazım. Buradaki direnci kırması lazım. Evet, oradaki direnç de bence yüzde on altı civarıdır. Aynen öyle. yüzde on altı, yüzde on yedi. Burayı kırarsa, üste çıkarsa yüzde otuza kadar yükselebilir. yüzde yirmi beşlere kadar. Buradaki bandın üstüne destek yapıp kalabilir belki. Ama ben ne diyorum arkadaşlar? Şu anda direnci yüzde on altı kırarsa üste ancak çıkabilir. Aşağının önlemi alınıp ilerideki daha fazla yükseliş de var. Oralarda beklenebilir gibi görünüyor. Şimdi ben yüzde on sekiz, şey yüzde on yedi bir yükseliş var. Onu yazayım. yüzde on yedi o civarda. yüzde on altı, yüzde on yedi. Evet. dört liralar. İlk hedefi dört liralar arkadaşlar. dört liraları görmek istiyor. Kırarsa dört liranın üstünde kalırsa o zaman e, yeni hedeflere gidebilir. Evet. Önce belki dört lirayı görür. Ondan sonra düşer. Ona bir şey diyemem. Endeksin durumu da önemli burada. Yani şu anda gitmek istediği yer dört lira arkadaşlar. Orada sağlam direnci var. Orada bakarız. Kırar, üstünde kapanış yaparsa e, üst banda geçer zaten. Daha var. Yükselmek istediği yeri var. Yükselmek istediği yeri var. Yani ne kadar var onu da söyleyeyim. İşte burada sağlam bir düzeltme olur o dört liradan sonra, ona bir şey diyemiyorum. Ama hissenin ileride mevcut seviyesinden arkadaşlar İşte o endeksi de takip edilerek yüzde yetmişe kadar yükselişi var gibi görünüyor. yüzde yetmişe kadar kapasitesi var gibi görünüyor arkadaşlar. Evet, yani altılar falan görünüyor. Hissenin hedefi bu yani. Gitmek istediği yerler buralar ama o dört liralar çok önemli arkadaşlar. Evet, dört liralar çok önemli. Peki dört lirayı kırar, üstüne kapanış yaparsa e, yüz altılar görünüyor. Ben onu yazayım ama ne dedim? E, dört liralar önemli dedim. Evet, dört liralar önemli. Aşağının önlemini alıp o şekilde beklemek lazım. E, EDIP bu şekilde arkadaşlar. Nokta atışı analizimiz, önceki analizimiz dediğimiz gibi olmuş. Şimdi bundan sonrası da bu şekilde görünüyor. Niye daha fazla yükseliş şimdi dedik? O zaman niye demedik dört lira altı lira? O zaman arkadaşlar endeks piyasaya göre baktığımız için o da o anki piyasada hissenin gidebileceği kapasitesi buydu. Zaten fazlasını da yapamadı. Şimdi endeks yükseldiği için yeni bir kapasite açılmış hisseye. O kapasite de bu görünüyor. Evet, yapabileceği, gitmek istediği hedefleri bunlar görünüyor. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz piyasaya göre endeksin kapasitesini çıkartıyoruz ve dediğimiz gibi de oluyor. Evet, biz, biz bu şekilde analiz yapıyoruz. Yani normal destek direnç olarak vermiyoruz sadece. Hissenin kapasitesini de veriyoruz. Evet. Yani görüyoruz yani, o şekilde söyleyeyim. Yani hedeflerini görüyoruz yani. Evet, gitmek istediği yerlerini ya da destek seviyelerini görebiliyoruz mevcut endekse göre.